Arkadaşlar ben hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gazi Efe. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P U B G Mobile çekiyoruz Görkem'le teke tek videosu.
Evet arkadaşlar.
Yanımda Görkem var, teke tek videosu çekiyoruz. Hadi bakalım başlayalım mı?
Abi o kıyafeti alsana.
Baş. Bak. Al açıyorum. İlla kıyafet diye tutturdu ya. Dur kanka sen. Al şunu. Dur. Al şunu. Nasıl? Dur ya. Al. Al.
Her şeyi al.
Tamam, ben böyle durabilirim. Niye oğlum senin? Görkem. Hadi yallah.
Mermim bitiyor oğlum.
Bana ne?
otuz mermim var.
Ya ben kıyafeti çözemedim arkadaşlar. Neyse devam ki devam devam. Arkadaşlar yüzümü göstermeyeceğim. O yüzden A V M almak yok. Sadece M yirmi dört savaşması. Ya da var ya. Hadi yallah.
Mermim bitiyor.
Bana ne oğlum? A V M çık oğlum hadi ya. M iki yüz kırk dokuz kullanmak yasak. A V M'yi kullanmak var. Arkadaşlar böyle video daha istemişsiniz. Ben çekiyorum şu anda. Ha gördüm gördüm. Burada. Lan. Lan dedim nerede? Bomba kullanmak var.
Benim bok mu yok?
E alsaydım.
Ya ben nasıl yiyeyim?
Ananı satayım. Gitmedi. Lan mermi bitti. Allah kahretmesin. Lan. Ananın. Ya abi ya.
Ben eline al. İki tane şey aldım.
Abi inşallah A V M çıkar.
Sen A V M'ne.
Tamam lan, bomba kullanmak yasak. Yallah.
Seni yere sıkıyor.
Arkadaşlar direkt taktik yere atmak. Ölüyordum lan az kalsın. Ne yapıyor lan? Oo, bak.
Bak bak. Gelirsen böyle olur.
Hadi ya.
Onu onu tutayım. Onu onu tutayım. Onu onu tutayım.
Benden bitmişti.
Oha. Oha.
on sekiz.
Arkadaşlar bu tur e, bu oyunda Görkem kazanacak gibi. Zaten iki tur oynayacağız. Kesin Görkem kazanacak gibi arkadaşlar. O kendim söylüyorum, Görkem kazanacak gibi.
Gördüm.
Hadi. Onu tutayım.
Gördüm.
Hadi. Onu tutayım. Lan. Oha amına koyayım. Bu ne lan?
Üçüncü M yirmi dört.
Sen çok, çok kullanıyorsun emmi. Lan çıksana korkak. Çık korkak korkak. Ya nasıl?
Canın kaç?
Oha.
Bir.
Sen gel lan buraya.
Dört, üç.
Hadi telaş. Bak. Ya oha, hile açmış.
Yes. Canım kaç bir?
Hile açmış lan bu.
Valla İlya valla açılmasını bilmiyor valla.
Abi beş üç yeniyor arkadaşlar.
Hoppala.
Lan. Onun gelirse seni direkt öldürür. Ananı.
Atabiliyorsan at. Canım gitmedi.
Lan. Buna gider mi canım?
Güzel.
<laughs> Arkadaşlar sesim gidip gelip geliyorsa o yüzden özür dilerim valla.
Silah ya.
Sesimde bir şeyler oluyor o yüzden.
Sen görmedin sanma. Hoppala kime bakıyorsun?
Oha! Lan hile açmışsın lan sen.
Valla yemin ettim.
Arkadaşlar video like atmayı, video like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Üç kere beni yendim. Ben bu sefer seni yeneceğim.
Aynen bak ya. Neredesin?
Öyle de diyor.
Neredesin lan? Oha. A V M bu. Allah kahretsin değilmiş. Neredesin lan sen?
Neredesin lan sen? Banzu Vega.
Ben P doksanda daha iyi oynuyorum. Ben neler yapıyorum ben? Nerede? Lan Allah kahretmesin.
Gördün.
Oğlum nasıl yapıyorsun?
Sen de canım bir de gel gelmedi. Doldu. Boşuna gelme. Yat aşağı.
Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı. Aman diyeyim korkma. Yat aşağı oğlum hadi hadi. Biraz aceleci.
Yat aşağı.
Onu satayım. Lan ölüyor. Ananı. Nereye gidiyor lan bu?
Sen kime saldırıyorsun lan sen?
Ananı sat. Hadi lan yallah yallah. Arkadaşlar Görkem bir dur, bir şey yapacağım beş dakika.
Ne?
Al şunu, dur bir dakika. Bekle. M iki yüz kırk dokuz şu an mermilerini harcıyor. Şunu aç bunu. Olsun bakalım A V M. Ana. Ya Görkem.
Hepsini aldım.
Ya Görkem ya.
Hepsini aldım.
O M iki yüz kırk dokuz kullanmak yasak, onu atacaksın.
Attım. Bu mu?
Gel lan buraya sen gel. <coughs> Yolla.
Bombaydı.
Yallah oğlum lobi lobi.
Yedi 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 taş.
Tam yedi işte.
Canım bir.
Lan benim de bir. Ne oluyor lan? Ananı satayım.
Ananı. Ananı. Yeah.
Oha adamın canına bak. Ananı satayım, kendimi öldürdüm lan. Neredesin oğlum sen?
Hayırdır?
Ben yukarı çıkıyorum. Nereye? Sekiz sekiz.
Yes, Victor. Ben kazandım. En çok ben hasar yaptım.
Yo.
Evet.
Yavuz önce valla.
Ben olmuşum. Berabere bitti. Arkadaşlar.
E ben de burada gösteriyor.
Bu tur berabere bitti. Hadi bakalım şimdi öbür tura geçelim. Evet arkadaşlar.
Geriye geldik.
Video başladı. Şimdi pupk başladı. Yeni tura giriyoruz. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Hadi bakalım. Ya A V M ya. Çık A V M ya. Neredesin lan sen?
Kime bakıyorsun?
Ya nasıl? Oğlum yürü git, iyileşmişsin lan sen.
Hmm.
Siktir git.
Vallahi ya.
Hileci.
Sen hilecisin. Üç kere il yaptın sen.
Aynen.
Allah kahretsin. Uy son anda.
Hadi yallah lobi yallah.
En kötü silah. En kötü.
He he aynen.
Dürbünü var. Hadi yallah adam oyna. Adam nerede? Ananı sikeyim. Ya öyle ya.
Lan ne hilesi lan, kaskını görüyor.
Siktir. Siktir git.
Kaskını görüyor. Onun altmış iki tane mermim kalmış, Allah kahretmesin.
Seni bak en kötü silahtan buluyor. Ama en kötü dürbün de.
Aynen.
Şimdi orada değilsin.
Buradayım. Buradaymış. Ne yapıyor lan? Neredesin lan? Allah lobi.
Ya nasıl? Bire beş nasıl götür?
Nasıl? Allah kahretmesin.
Kazandım.
Her şey aldı gerizekalı aptal.
Sen beni aptal mı dedin?
Hı.
Neredesin oğlum?
Kime bakıyorsun?
Bak! Onu satayım. Nereye bakıyor?
Neredesin oğlum? Ben seni arıyorum. Aman.
Onu satayım.
Ya. Hemen bitti. Ya donmuştu ya.
Oy bir can. Bir can.
Donmuştu ya.
Can la. Arkadaşlar bir can. Bir like at.
Yoksa ben Zübeyir bir kapma kapmayan sıfır kurmayız.
Onu sus sus. Oğlum çok var mı? Hadi arkadaşlar bu sefer yapacağım.
Bu
yedi yüz zaten yeniyorum. Son beş dakika. Ondan sonra da videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
bir tür daha oynasın takımı.
Yallah lobi yallah.
Ya iki iki.
Anladın mı mermiler Allah kahretsin. Al al. Oh. Hepsini aldım. Onu satayım. Lan. Ostik atı bile. Ya siktir git ya.
Evet.
Yalan sikeyim. Hile yapıyor ya.
Yo. Yemin ettim.
Yemin ederim hile yapıyor. Ben nerede acı lan? Neredesin? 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 Aman avradımı tutayım ya. Hayır, onu kullanmak yasak.
Tamam. Ya ama dur ya.
He.
Küserim.
Görkem elini dördü aldın.
Tamam. Tamam aldım.
Allah lobi Allah.
Duvar arkası.
Çok bağırma. Arkadaşlar video like atın bu arada. Arkamda mı bu benim? Onu satayım. Ya siktir git ya. Son üç dakika kalacak. Son üç dakika.
Onu satayım.
Kime bakıyorsun?
Sana bakıyorum.
Bana ne? Lan seni gösteriyor. On bir. Son kırk.
üç dakika kaldı. Ondan geleceğini sandım. Onun avradını
Gel lan korkmuyorum.
Onunu satayım.
Anam bitti.
Ya siktir git ya. Hile.
Bitti.
Sen mi siktir gideceksin, ben mi siktir gideceğim anlayamadım.
Çık.
Yallah.
Çık çık dedim. Çıkmadı orospu.
Ya ya canım kaç. Arkadaşlar video like atmayı unutmayın bu arada. Hemen aşağı gidin like atın.
Uy.
Oha.
Canım dört.
Ne dört? Bir de.
Ömer'e yemin ettim.
Nasıl bir A V M olmuş?
Yapsın abi. Uy.
Ne? Arkadaşlar. Nasıl? Anlayamadım şimdi. O A V M'yi şimdi ben sen yapmasın. Bak bak.
Ömer'e ben nasıl alacağım bir daha?
Bak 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 şimdi. İzle. A V M gel oğlum hadi. Gel artık. Dur Görkem bir şey bakayım. Görkem sakın vurma. Tamam. Hadi orası.
Allah.
Ya O A V M'yi nasıl vurabildi anlıyorum. Ya A V M gelsene amına kodum çocuk. Görkem'e geldi, ben niye gelmiyor ya?
Bekle oyun durdu. Tamam.
Ya siktir git. Öyle oyun durmak yok.
Ama mermim bitmiş.
Bana ne?
Tamam.
Ya Görkem ya.
Amere nerede lan?
A V M'yi alırsa seni döverim.
Aldım ki.
Yemin et lan.
Ya buraya. Ya nasıl?
Uy.
Sen nereden bomba yaptın?
Uy. Senin götünden attım.
Ben.
O, onu satayım. O. Yes, ne oldu lan? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olun. Ben kazandım diyelim. İkinci, birinci tur berabere bitti.
Hayır, hayır.
İkinci turda ben kazandım. Hadi bakalım, videonun sonuna geldik. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.